Günü, Dünya Felsefe Günü'nü kutlayarak insan düşüncesinin gelişimi, her kültür ve her birey için felsefenin kalıcı değerinin altını çizmektedir. Felsefe, ilham verici bir disiplin olduğu kadar toplumları dönüştürebilecek gündelik bir pratiktir. Felsefe, dünyadaki entelektüel akımların çeşitliliğini keşfetmeyi sağlayarak kültürler arası diyaloğu teşvik eder. Felsefe, zihinleri hoşgörülü, daha saygılı bir toplum inşa etmeye yardımcı olur. Böylece değişim için gerekli entelektüel koşulları yaratarak önemli çağdaş zorlukların anlaşılmasına ve bunlara yanıt verilmesine yardımcı olur. UNESCO'nun tüm ortakları, çağımızın başlıca sorunları üzerine özgür, mantıklı ve bilgili düşünme konusunda kolektif bir egzersiz günü olan bugün de doğa ve sosyal bilimlerin tüm dallarından filozofların ve bilim adamlarının, eğitimcilerin, öğretmenlerin, öğrencilerin, basın mensuplarının ve diğer kitle iletişim araçları temsilcilerinin ve genel halkın katılımıyla günün genel teması etrafında felsefi diyaloglar, münazaralar, konferanslar, atölyeler, kültürel etkinlikler ve sunumlar gibi çeşitli etkinlikler düzenlenmeye teşvik edilmektedir. Sevgili arkadaşlarım, saygıdeğer öğretmenlerim ve sayın müdürüm. Bugün Felsefe Kulübü olarak hazırladığımız Dünya Felsefe Günü etkinlikleri kapsamında Sanat Felsefe Konferansı'nı sizlere sunmak için buradayız. Size konferansımızın akışını arz ederim. İlk olarak Felsefe Günü'nün anlam ve önemi, daha sonra sanat felsefesi ve temel özellikleri, sanat felsefesi tarihi ve önemli filozofları, çağdaş sanat felsefesi ve kapanış şarkısı. Şimdi Felsefe Günü'nün anlam ve önemi için Eray arkadaşımı kürsüye davet ediyorum.
Felsefe, Antik Yunan'dan başlayıp günümüze kadar gelmiş ve her dönem insanları sorgulatmış ve belki de bu sayede insanlığın gelişimine bir mihenk taşı olmuştur. Felsefenin tek bir tanımı yoktur. Bir sürü felsefeci felsefeyi farklı tanımlar. Bu da felsefenin öznelliği ile alakalı bir durumdur. Felsefe kelimesi Yunanca'dan gelmektedir. Anlamı ise bilgelik sevgisidir. Felsefe bir düşünme sanatıdır. Felsefe özünde sorgulamayı, düşünmeyi gerektiren bir prensiptir. Felsefe doğruyu ve yanlışı, gerçeği ve sahteyi sorgular. Bunu yaparken ise mantık, epistemoloji gibi bir sürü farklı alandan yararlanır. İnsan kendisini ne alanda geliştirmek isterse istesin, felsefe ile yaptığı işi daha iyi bilir, daha iyi yorumlar ve neyi neden yaptığını daha iyi anlar. Mesela bilimi örnek alalım. Felsefenin bilimin gelişmesine büyük bir yararı olmuştur.
Eski filozofların bilime yaptığı katkılar kuşkusuz ortadadır. Demokritos'un kum tanelerinden yola çıkarak bilim tarihinin en büyük konularından birisi olan atomu düşünmemiş miydi? Veya Thales, su her şeyin sebebidir diyerek insanların aslında ilk başta denizde yaşayabileceği düşüncesine yol göstermemiş miydi? Belki de ne Demokritos ne de Thales bulduğu şey kusursuz değildi. Ve burada zaman içinde çoğu bilgi çürüdü ve yerine daha kompleks, daha gerçek teoriler yer aldı. Ama konu burada değil zaten. Eğer Demokritos o kum tanelerinden bakıp atomu düşünmese şu an atom hakkında bu kadar bilgi sahibi olamazdı. Tarihte bir şeyleri başarmış bir sürü bilim insanı başardıkları şeyi onlara zamanla kapı aralayan filozoflara ve onların felsefelerine borçlu. Yani biz bu bilgilerin hepsini onlara borçluyuz. O yüzden felsefe insanlar için temel bir prensiptir. Sonuç olarak felsefe ana alanı felsefe olmayanlar için bile onlara yol gösterebilecek bir uğraştır. O yüzden felsefe her insan için önemlidir. Arkadaşım Aslı'yı sanat felsefesi ve temel kavramları için kürsüye davet ediyorum.
Felsefenin derin sularında bir değişimleri bugün sanatın özünü sorgulamak amacıyla bir araya geldik. Thales'in evrenin ana maddesini sorması gibi ne sorusuyla başlayarak bu sefer sanatının derinliklerine dalacağız. Sanat kendine özgü bir olgusal boyuta sahiptir ve bu bilimden ayrılmasını sağlar. Ancak unutmamamız gereken bir şey var. Sanatın olgusal ayrıntıları vardır. Sanat tarihi araştırıldığında sanat tarihi toplumsal bağlamını irdeleyen sıcaklık bu olgusal boyutların peşine düşüyor. Sanat ya da sanat olgusunu ele almanın işleyişinde zihinsel bir kurgu ile karşı karşıya gelmeyi bilmeliyiz. Somut nesneler gibi kesin ifadeler kullanılamaz. Ancak bu sistemin var olmadığı anlamına gelmez. Sanatın gerçekliği soyut kavramlar üzerine kurulu bir yolculuktur. Varlığa sorduğumuz nedir sorusu o şeyin özünü anlamamıza yardımcı olur. Ancak bu soruların eksik sonuçlarını bilmeliyiz. Eksik cevaplar soruların tekrar sorulmasına olanak tanır ve bu yeni cevapların yeni eksik cevapların doğmasına yol açar. İşte bu nedenle felsefe yolda olmaktır deriz. Kısaca sanat nedir sorusu ortaya çıkabilecek somut ögelerden oluşan besleyici ve çözümleyici yanıtı olan bir sorudan daha fazlasını içerir. Bu noktada sağlık düzenine girer. Sanat kimyası, insanların yarattığı ürünleri işleniş biçimlerinden üsluplarına kadar ele alarak zevkleri anlama amacı taşır. Sanatın beslenmesini oluşturmak için temel kavramları öğrenmekte fayda var. Bu kavramlar 5 ana başlık altında toplanabilir. Estetik nesne. Sanatsal açıdan nesne, estetik değeri taşıyan insanın yarattığı ve dayanıklı barındırma yapıtı olarak çalışır. Yani kısaca sanat eserinin kendisidir. Estetik özne.
Özne, estetik haz duyabilen bir varlıktır. Sanatçı ve seyirci bu öznenin iki temel bileşenidir. Estetik tavır, öznenin estetik nesnenin karşısında geri dönüşüdür. Bu davranış bilgisel, ticari maddi, cinsel ve dinsel olmak üzere dört farklı şekilde açıklanabilir. Estetik beğeni, estetik öznenin bir nesneyi kendine özgü tutumudur. Bu davranışın alınabilmesi için öznenin estetik görünüme sahip olması gereklidir. Estetik beğeni, öznede görülen, var olan bir hoşlanma duygusudur. Estetik yargı, estetik öznenin nesneye anlam verebilmesi için bir beğeniye ihtiyacı vardır. Bu verilen anlamı ise bu eser güzeldir şeklinde ifade edilen bir estetik denemedir. Bu yargılar nesnel ve özne olmak üzere iki kategoride incelenir. Bu temel kavramları öğrendikten sonra şimdi bu kavramların gidişatının nasıl bir evrim geçirdiğine ve sanat sağlığın varış noktasına nasıl ulaştığına bakalım. Bu konuda sözü sevgili arkadaşım Arda Kuş'a bırakıyorum.
Arkadaşımın bahsettiği gibi sanat felsefesi, sanatın yorum, temsil, ifade ve biçim gibi kavramlarını içeren sanatın doğasının incelenmesidir. Sanat felsefesi güzel ve zevk ile ilgilenen estetik ile yakından da ilgilidir. Antik çağdan günümüze felsefenin sanatla gerilimli bir ilişkisi olmuştur. Biz de bu sene düzenleyeceğimiz sanat felsefesi kampında felsefe tarihi boyunca öne çıkan sanat felsefesine ilişkin problemleri ele alarak sanat ile felsefe arasındaki ilişkiyi inceleyeceğiz. İlk öncelikle sanat nedir? Bu konuda çok farklı görüşler ve düşünceler olsa bile tüm düşüncelerin bir ortak noktası bulunmaktadır. Sanatın insan yapımı şeyler bütünlüğü olmasıdır. Sanatın bu özelliği sanatı estetikten ayırır. Çünkü estetik güzel ve zevkin incelendiği bir uğraştır. Mesela güzel bir gün batımında o dağ kenarında şahane denize bakmak oldukça estetik bir deneyimdir. Fakat bu bir sanat değildir. Çünkü o manzarada insanın herhangi bir etkisi yoktur. Bunu daha iyi anlayabilmeniz için yanda görmüş olduğunuz deniz dalgalarının kıyıya vurduğu ve estetik bir havası olan odun parçaları birer sanat değildir. Fakat biz odun parçalarını alıp aynı fotoğrafta gördüğünüz şekle birebir aynı olacak şekilde yaparsak bu bir sanat olur. Çünkü insanın yaptığı her şey birer sanattır. Bu da şu anlama geliyor. Bu odadaki herkes, yani her insan gündelik hayatında küçük sanat eserleri yapar. Sanat bizi yüzyıllar boyunca düşündürmüş ve hala da düşündürmeye devam eden bir uğraştır. İsterseniz şimdi tarih boyunca filozoflar sanat hakkında neler söylemiş ona bakalım. Platon ve sanat. Antik Yunan'dan bu yana sanat felsefesini etki eden ilk büyük düşünür Platon'dur. Sanatın doğanın bir taklidi olarak görmüş ve sanatçıyı taklidin taklitçisi olarak nitelendirilmiştir.
Aristoteles, Platon'un öğrencisidir ve ona göre sanatın amacı izleyiciyi eğlendirmek ve ona duygusal bir deneyim yaşatmaktır. Aristoteles'e göre sanat, insana duygu ve düşünce iletebilen güçlü bir araçtır. Ona göre sanatçı, dünyanın doğasını anlayan ve bu anlayışı eserlerine yansıtan bir filozof gibidir. Antik çağda yapılan şenliklerde sahne sanatlarının 3 trajedi bir komedi şeklinde olması, izleyicilerin 3 trajediden sonra yoğun ve kasvetli duygularından sıyrılıp tekrar sanat ile ayrılmasına yardımcı olur. Kant, Estetik ve Güzelin Eleştirisi. Immanuel Kant, Saf Akıl Eleştirisi ve İlkeler Üzerine Bir Eleştiri adlı eserlerinde estetik ve güzel konusunda derinlemesine bir analiz sunmuştur. Kant'a göre güzellik evrensel ve öznel bir kavramdır. Sanat eserleri estetik zevki ve duygusal deneyimi teşvik etmeli, aynı zamanda evrensel bir güzellik taşımalıdır. Friedrich Nietzsche. Nietzsche'yi Tanrı öldü sözüyle tanıyor olabilirsiniz. Peki bu sözle Nietzsche ne demek istemiştir? Tanrı'nın ölmesi aslında mutlak olanın var olmadığını söyleyen bir durumdur. Mutlağın olmaması ise insanların büyük bir boşlukta olduğunu ve kendi anlamlarını bulmaları zorunda olduğunu söyler. Bu soru, insana yüklenmiş bu sorumluluktan bizi kurtarabilecek tek yegane şey ise sanattır. Sanat, insana yüklenmiş bu sorumluluktan bizi kurtarır ve aynı Picasso'nun dediği gibi sanat gerçeği anlamamızı sağlayan bir yalandır sözü de bu düşünceyi destekler ve sanatın insanın anlam arayışı için bir araç olarak görür. Sigmund Freud, psikanalitik teorisi ile sanat eserlerini anlamaya çalıştı. Sanat ve Psikanaliz adlı eserinde sanatın bilinç altındaki arzularını dışa vurumu ve sanatçılarının bilinç altındaki gizli dürtülerini ifade etmesine ve izleyicinin bu dürtülerini algılaması olarak tanımladı. Martin Heidegger'e göre sanat. Heidegger'in felsefesine göre sanat ile gerçek anlamlarını kavrayamadığımız şeylerin özlerini, yani insanla olan ilişkilerini görmeye başlarız. Şeylerin özü ne o şeyin biçiminde, ne onu oluşturan malzemede, ne de işlevindedir. Şeylerin özü sadece onun insanla olan ilişkisidir. Örnek vermek gerekirse, arkada görmüş olduğunuz Van Gogh'un bir çift ayakkabı eseri size ne anlatmaktadır? Baktığımızda bizim gündelik hayatta giydiğimiz, yürümemizde yardımcı olan bir aracı görürüz. Fakat bu bir sanata dönüştüğü zaman biz bunu bir araç olarak görmeyiz. Kişiye hizmet etmiş bir çift ayakkabı kendi araçsallığından çıkarak bir resimde temsil haline gelmesi bize insana özgü bir hikaye gösterir. O yüzden Heidegger'e göre sanat şeylerin özünü gösteren bir araçtır.
Derrida. Jacques Derrida postmodernist bir perspektifle sanatı ele alır. Derrida'ya göre dil ve düşünce yapısını sorgulamak, mevcut normları alt üst etmek anlamına gelir. Bu bağlamda sanat eserleri normları sarsma ve mevcut düşünceleri analiz etme potansiyeline sahiptir. Vischer, estetik ve sembolizm. Friedrich Theodor Vischer, sembolizm ve estetik konularında önemli bir düşünür. Ona göre sanat eserleri semboller aracılığıyla derin anlamlar ifade eder. Vischer, estetiği sembolizmin bir yolu olarak görmüş ve sanatın sembolizm aracılığıyla derin insan duygularını anlatma kapasitesine vurgu yapmıştır. Tüm bu felsefecilerin perspektifleri sanatın doğası, amacı ve işlevi hakkında zengin bir görüş yelpazesi sunar. Her biri sanatın farklı yönlerini vurgulayarak sanat felsefesine derinlik katmıştır. Şimdi arkadaşım Recep'i çağdaş sanat felsefesi hakkında konuşması için kürsüye davet ediyorum.
Saygıdeğer katılımcılar, şimdi sizlerle çağdaş sanatın derinliklerine bir yolculuk yapmak üzere buradayız. Çağdaş sanat, 1960'lı ve 70'li yıllardan günümüze kadar olan zengin bir zaman dilimini içermektedir. Ancak tanımı konusunda birçok görüş ayrılığının nedeni olmuştur. Bu dönem sanatın geleneksel sınırlarını zorladığı, yeni işin keşfedildiği bir çağdır. Sanatçılar ürünlerini kendilerine ait mal etme konseptiyle ön plana çıkarırlar. Bu, eski bir eseri yeni bir anlamla doldurarak veya başka bir şekilde değiştirerek tekrar yaratmayı içerir. Bu etkileşim, kültürler arası köprüler kurarak, çeşitliliği vurgulayarak, hatta sosyal uygulamaya dokunarak gerçekleşir. Örnek olarak İngiliz Nijeryalı sanatçı Yinka Shonibare'nin Şişedeki Gemi adlı eseri, Amerikan gemisinin yelkenlerindeki Afrika kilimleriyle dünyamızın çeşitliliğini ve karmaşıklığını anlatır. Sanat, Darkytown Rebellion gibi eserler aracılığıyla kölelik gibi toplumsal meselelere de dokunabilir. İzleyiciyi düşündürerek, sorgulayarak yapılabilir. Çağdaş sanat sadece ciddi yerlerde kalıyor, aynı zamanda mizah ve ironiyle de oynayabilir. İtalyan sanatçı Maurizio Cattelan'ın The Comedian adlı eseri, günlük bir nesne olan muzun sanat galerisinin duvarına asılarak izlemeyi güldürerek düşündürür. Ancak çağdaş sanat sadece ciddiyetle ele alınan konuları değil, aynı zamanda sıra dışı ve kışkırtıcı olayları da içeriyor. Piero Manzoni'nin dışkısı sanat eseri olarak bulundurması sınırı zorlayan bir örnektir. Sanatın tanımını sorgular ve izleyiciyi rahatsız ederek yeniden yönlendirir.
Bugün burada çağdaş hareketin değişken doğasını ve bu değişkenlik içinde nasıl şekillendiğini keşfetmeye çalıştık. Belki de gelecekte bugün çağdaş olarak adlandırdığımız sanat tamamen farklı bir perspektife sahip olacak. Ancak tek kesin şey sistemin evrimi ve sanatın değişkenliğidir. Son olarak felsefenin sanatı etkilediğini düşündüğümüz bir şarkıyla kapatmak istiyoruz.
Değerli katılımcılar, sunumumuz burada sona ermiştir. Emeği geçen arkadaşlarıma teşekkür ederim ve bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Zira müdürümüzün bir sorusu var.
Bize sordular ama cevabını almadılar. O Van Gogh'un, hayır, Van Gogh'un şeyi bir soru gösterdi ayakkabıyı.
Ne anladınız acaba? Evet.
Hani her insan bunda farklı bir şey görüyor diye.
Hı hı.
Recep Bey, siz ne görüyorsunuz orada?
Ben orada hocam açıkçası eski bir ayakkabı gördüğünüz gibi bayağı yıpranmış.
Evet.
Ben orada emeği ve kadimliği görüyorum.
Emeği ve kadimliği görüyorsunuz.
Evet. Şahsen benim görüşüm.
Evet. Şimdi başka ne görüyorsunuz burada gençler, var mı? Düşüncesi belirtmek isteyen. Evet. Aramızda bir resim öğretmeni var. Acaba resim öğretmenimiz ne görüyor bu resimde? Zerrin Hocam?
Yani ben bence Van Gogh'un hayat, eskimiş ayaklar, yani insan
Hı hı.
Evet, biraz sessizlik gençler.
Büşra, Büşra Yolay, sen ne görüyorsun? O ayakkabı, bu ayakkabıda. Evet. Göremiyorsun. <laughs> Biraz ışıkları kapatalım mı daha net görmek için?
Ben yaşanmışlıkları görüyorum hocam.
Biraz daha herhalde. Evet Çağan.
Hocam ben çaresizliği görüyorum.
Çaresizlik. Neden?
Hocam çünkü baktığında çok bir korku sayı geliyor etrafa. Böyle bir eski bahsettiğiniz üzere. Ve bunu giyen bir kişiyi hayal ediyorum ve çok çaresiz bir insan olduğunu düşünüyorum.
Evet. Düşündükçe daha da farklı şeyler görüyoruz belki de, değil mi?
Tabii ki hocam.
Başka görüş beyan etmek isteyen? Evet. Havale.
Terk edilmişlik görüyorum.
Terk edilmişlik görüyorsun. Neden?
Çünkü kullanılmış ve daha sonrasında atılmış gibi bir izlenim veriyor.
Var.
Belli bir yere kadar getirilmiş ve daha sonra.
Doğru mu anladım acaba sizin anlattığınızı? Şimdi insanlar farklı farklı şeyler görüyorlar. Aynı zamanda kendi iç dünyasını mı yansıtıyor kurduğu cümleler? Hikaye. Her insan farklı bir şey görüyor. Başka görüş beyan etmek isteyen? Salih Güney.
Arzu Hoca ağzımdan aldı hocam. Ben de yaşanmışlıklar amına.
Hemen sana geri veriyorum.
Yaşam.
Söyle.
Evet.
Yaşanmışlıklar görüyorum hocam ben de.
Ali Hocam.
Ben yoksulluk ve sefalet görüyorum hocam.
Antakya'yı görüyorum. Şimdi ilk gördüğüm zaman, hani sen bu soruyu sordun ya, ilk aklıma gelen şey bir asker postalı, savaş, kan falan. Ben de çağrıştıran. Biraz daha düşünce ya acaba başka ne olabilir diye bütün bu arkadaşlarımızın, öğretmenlerimizin söyledikleri aslında daha fazla çağrıştırıyor gibi geldi bana yani. Ve bunu görünce aklıma yakın zamanda izlediğim bir film geldi. Batı Cephesi'nde Her Şey Aynı diye. Birinci Dünya Savaşı'nı, Batı Cephesi'nde değişen bir şey yok. Konusu aslında oydu. Yani Almanya ile Fransa arasında Birinci Dünya Savaşı'nda yaşanan bir olay anlatıyor. Peki. Teşekkür ediyoruz. Bizi böyle düşündürdüğünüz için. Nasıl? Teşekkür ediyoruz. Ayşe Hocam'a da teşekkür ediyoruz. Sizlere de teşekkür ediyoruz. Emeğinize sağlık. Bizlere, kime? Zehra Hanım'a da teşekkür ediyoruz. Bizi düşündürdüğünüz için, sorgulattığınız için. Peki.
Arkadaşlar bir dakika.
Dünya Felsefe Gününüz kutlu olsun efendim.
Ara.